Merhabalar, ben Gardenya Koleji Müdür Yardımcısı ve Almanca Öğretmeni Ayçagül Akar. Sürekli gelişen, değişen ve globalleşen dünyamızda çağın gereklerine ayak uydurabilmek için birden fazla yabancı dil bilmek zorunlu hale gelmiştir. Peki öğrencilerimiz İngilizceden sonra hangi yabancı dili öğrenmeyi tercih etmelidir? Bu videomuzda ikinci yabancı dil olarak neden Almanca öğrenmeliyim sorusunu yanıtlayacağız. Almanca en çok konuşulan dillerden biridir. Dünya üzerinde ana dili ya da ikinci dili Almanca olan yaklaşık 150 milyon insan bulunmaktadır. Almanca Avrupa Birliği'nde en çok konuşulan dildir. Almanca İngilizceden sonra ikinci internet dilidir. Almanca yazılmış bilimsel makale sayısı dünya çapında ikinci sıradadır. Almanca Goethe, Nietzsche, Kafka, Mozart, Bach, Beethoven, Freud ve Einstein'ın dilidir. Almancayı öğrenen bir birey geniş bir kültürel ve tarihi birikime sahip olma fırsatını yakalayacaktır. Almanya kitap yayınlarında dünyada 3. sıradadır. Bütün dünyada yayınlanan kitapların 5'te biri halen Almanca olarak basılmaktadır. Yazınları ana dilinde okumak büyük bir ayrıcalıktır. Almanca dersi Türkiye'de Anadolu Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi, Fen Lisesi programlarını uygulayan liselerimizde minimum 2 saat olarak ders olarak verilmekte. Bazı okullarımızda ise birinci yabancı dil olarak öğretim içinde yer almaktadır. Almanca özellikle başta mühendislik olmak üzere diğer birçok alanda önemli bilim dillerinden birisidir. Almanca bilenler için Almanya'da yüksek öğrenim alanında çok çeşitli fırsatlar sunulmaktadır. Almanca bilmek piyasada iş bulma şansını arttırır. Almanya Türkiye'nin önemli ticaret ortaklarından biridir. Türkiye'de 700'ün üzerinde Alman şirketi ve diğer birçok firma Almanca bilen elemanlar aramaktadır. Her yıl 3 milyondan fazla Alman turist ülkemize gelmektedir. Almanca bilmek turizm sektöründe çalışanlar için büyük bir avantajdır. Bu bilgiler ışığında söyleyebiliriz ki Almanca bilmek öğrencilerimizi her daim ileriye taşıyacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.